Özellikle Ramazan başladığı zaman hem hastalarımız hem doktor arkadaşlarımız çok yoğun bir şekilde soru soruyorlardı. Yani Ramazan'da nereye dikkat edeceğiz diye. Bir taraftan ibadetleri huşu içinde sağlıklı bir şekilde yaparken öbür taraftan da sağlığımızı nasıl daha koruyabiliriz? Çünkü hepimiz çok yoğun bir şekilde Ramazan ayı başlamadan önce geliyordu. Böyle bir şeye vesile olması çok güzel bir şey oldu. Yani ben de hemen Fazıl Bey bana sorduğu zaman hemen kabul ettim. Çünkü çok yoğun bir şekilde bir talep vardı. Yani biz bir taraftan işte stent takıyoruz, balon yapıyoruz, bypass oluyor. Öbür taraftan da ibadeti kaçırmak istemiyoruz. Çünkü Ramazan'ın özellikle hani başka dönemlerde de ibadet yapılıyor ama bu dönemdeki ibadetler daha insanlara büyük bir sevap kazandırıyor. Hadi bir de Kayserili olarak bir taşla birkaç kuş vurma hikayem vardır. Yani Ramazan'da tabii daha fazla sevap kazanacağımız için bu dönemi çok iyi değerlendirmek istiyoruz. Bir taraftan da değerlendirirken de sağlığımızı kaybetmeyeceğiz. Tabii burada çok güzel oldu. Ben Medipol ailesinden olmaktan her zaman gurur duyuyorum. Böyle bir şeyin içinde bulunmak da benim için çok daha güzel bir fırsat oldu. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tabii şimdi bu alanda çok deneyimli hocalarımız var. En başta da tabii özellikle Esin Hocam aynı kalp hastalıkları gibi Esin Hoca da yemek yedikten sonra özellikle Ramazan'da mide rahatsızlıkları çok artıyor. Hocam sizinle başlayalım. Bu dönemde ne öneriyorsanız buyurun hocam.
Ramazan'da oruç tabii ki hepimizin tutmaya çalıştığı, tabii uzun süreli bir açlık doğal olarak bizim hastalarımızın da yoğun bir şekilde karşılaştığımız bir dönem. Uzun süreli bir açlıktan sonra Ramazan'ı nasıl en sağlıklı şekilde geçirebiliriz? Yemeklerimizi aslında azar azar yemek yemeyi biz öneriyoruz. Öyleyse akşam iftar geldi, işte çok güzel sofralar var, hepsini yemeye çalışıyoruz. Öncelikle ılık bir çorba, bir bardak suyla aslında beslenmeyi biz öneriyoruz. Çünkü bizim reflü hastalarımız, kabızlıklarımız, dispepsimiz, gazımız hepsi bu dönemde artmaya başlıyor. Hızlı yemek yemek, hızlı hızlı havayı yutmak anlamına geliyor. Beraberinde de şişkinlikler oluşacak. Öyleyse yemeklerimizi her zaman söylediğim gibi ağzımıza çiğneye çiğneye yavaş yavaş öneriyoruz. Öncelikle çorbamızı ılık başlıyoruz. Çok sıcak, aniden yapılacak beslenmeler ve bu sefer yemek borusunda tahrişleri, midede gastritimizi, ülserimizi gündemimize getirecek. Kesinlikle aslında lif öneriyoruz. Neden? Bizim 15'inden sonra bu sefer kabız hastalarımız karşımıza gelmeye başlıyor. Çünkü lif oranı büyük abdestin rahat çıkışını sağlamaya çalışacak. Tok da durmak istiyoruz. Öyleyse proteini arttırmamız gerekiyor. Bu tam buğday ekmeğimizi arttırmamız gerekiyor. Sahur en önemli öğünlerimizden bir tanesi, atlanmaması gereken en önemli öğün olarak karşımızda. Neden? İşte biz çok durmaya çalışıyoruz. Bütün gün işte aç kalacağız. Öyleyse karbonhidrat yiyelim diyoruz. Karbonhidrat bizim şekerimizin aniden yükselmesine yol açıyor. Doğal olarak da gün içinde hızlıca acıkıyoruz. Öyleyse protein ağırlıklı bir yemek yiyeceğiz ve hemen yatmayacağız. Tabii bu da çalışma şartları açısından zor. İşte nasıl oturacağım yarım saat, bir saat? En azından sahurdan sonra bir yarım saat oturabilirsek, özellikle reflü hastalarımız için bunu öneriyoruz. Ya da özel reflü yastıklarımız Yatak başımızı bir 30 santim yukarıya tutmak reflü oranlarını çok belirgin olarak azaltacaktır.
Peki hocam, kesin tutmayın diyeceğiniz bir grup var mı?
Biz bütün hastalarımız bu soruyu soruyor. İşte oruç tutabilir miyim? Evet, dispeptik şikayetleri, şişkinlik, gaz yakılması olan, kabızlık, reflü şikayetlerimize biz oruç tutabiliyorsanız tutun diyoruz. Eğer ilaçlarımız varsa da biz bunları ona göre ayarlıyoruz. Sahur, iftar tarzında bir bölünmeyi sağlıyoruz. Kesinlikle tutmayın dediğimiz hastalar, aktif ülseri olan, hasta yeni bir mide kanaması geçirmiş. Bu hastaları yoğun asit salınımı ile birlikte kanama riskini arttırıyoruz. O yüzden bu hastalarımıza evet tutmayın diyoruz. Karaciğer hastalarımız, özellikle sirozlarımız, ileri dönem hastalarımız, bu hastalarımızın şeker oranı belirgin oranda düşüyor. Bunlara tutmayın diyoruz. Nakil hastalarımız, bir grup önemli hastamız, bir sürü bağışıklık sistemini baskılayan ilaçları var. Doğal olarak kullanamayacaklar. Bu hastalarımıza tutmayın gibi yorumlarımızda bulunuyoruz.
Bizim kardiyolojiden sonra herhalde en çok karşılaştığımız diğer bir grup dispeptik yakınmalar. Sizin şikayetleriniz. Tabii çok uzatmadan da Şehmus Hoca'ya geçelim. Bir nefrolog gözüyle hastalarımızın sağlıklı veya vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde Ramazan geçirmesinde ne tavsiye edersiniz?
Şimdi Esin Hocam uzun süreli açlık dedi. Ben de uzun süre susuzluk diyeceğim. Bizi de etkileyen kısmı bu aslında. Özellikle susuzluk böbrek hastaları için ciddi bir risk oluşturuyor. 12-16 saat susuz kalmak çoğu böbrek hastalığı için ilave bir risk oluşturabiliyor. Ve normal vatandaşlarımız için tabii ki iftar sahur arasında yeterince suyun dengeli bir şekilde, bu 1,5-2 litre, 2,5 litre olabilir, aralıklı tüketilmesini öneriyoruz. Ama kronik böbrek hastaları özel olarak risk altındalar aslında. Onların mutlaka önceden değerlendirilmesi gerekiyor. Evre 4-5 kronik böbrek hastalığı çok yüksek risk oluşturuyor. Akut böbrek hasarı ya da hastalığı olanlar, böbrek nakli yapılmış olanlar, o dönem ateşli hastalığı hastaneye yatması.
Hocam konuşurken bir su içmeye devam ettik ya.
Evet. Gereken hastalar açısından çok yüksek risk söz konusu. Evre 3 kronik böbrek hastalığı olanlar açısından orta dereceli bir riskten bahsediyoruz. Evre 1-2 için de hafif bir riskten bahsediyoruz. Sonuçta bu hastaların hepsinin öncelikle durumlarının ve tedavilerinin gözden geçirilmesi, risk analizinin yapılması ve bu risk analizinin onlara bildirilmesi, ona göre bir planlama yapılması gerekiyor. Ve böbrek fonksiyonlarının stabil olup olmadığını anlamak açısından Ramazan'dan 1-3 ay önce başvurmaları bu uzman görüşü olarak belirlenmiş. Eğer belli bir risk var ve oruç tutacaklarsa da Ramazan'ın ilk haftası tekrar kontrole gelmeleri öneriliyor ve gidişatlarına etki eden durumu değerlendirmek açısından Ramazan'dan sonraki 1-3 ay içerisinde de bir değerlendirme öneriliyor bu hastalar için.
Hocam mesela yani tabii şimdi bu sene Şubat ayına denk geldi Ramazan. Çok şükür. Yani tabii yazın o sıcak havalardaki bir nefrolog bakışıyla bu dönemdeki Yani hani bir bakışınız değişiyor mu?
Tabii burada zaten planlamanın bireyselleştirilmesi sadece hastaya dönük değil, aslında Ramazan açısından iklime dönük ve bulunduğunuz konuma göre de değişiyor. Ya kaç saat susuz kalacağı. Dolayısıyla bu yıl daha şanslı bir senemiz aslında bizim açımızdan, etkilenme açısından.
Peki sizin böyle aynı Esin Hoca'ya sorduğum gibi bu grup kesinlikle tutmasın diyeceğiniz bir grup var mı hocam?
Şimdi evre 4-5 hastalar, nakil olanlar, akut böbrek hastalığı ya da hasarı olanlar mutlaka tutmayacak. Diyaliz hastalarının tutmaması önemli veya ateşli hastalığı olan, sıvı kaybıyla giden kusma, güneş çarpması, ishal gibi ağır hastalıklar sıvı kaybı dolayısıyla akut böbrek hasarı riskini arttırdığı için bu hastaların da o dönemde tutmaması önerilir.
Yani sağlığımızı kaybetmeden huşu içerisinde Ramazan nasıl geçebilir tedbirini almamız lazım. Yani baktığımız zaman eğer siz zorladığınız zaman, çünkü dinimize zorlama yok. Bakıyoruz bazen hastalarımız ısrar ediyorlar. O ısrar bazen sizin bundan sonraki senelerde belki Ramazan'ı tutamamanıza neden olacak. Dolayısıyla da eğer ileride daha sağlıklı tutmak istiyorsak şimdi iyi değerlendirmemiz lazım.
Ben son olarak diğer hasta grubunu da ekleyeyim. Daha önceki Ramazanlarda oruç tuttuğu için problem yaşamışsa bu da mutlak tutmama endikasyonlarından biri aslında ya.
Ha, bunu hiç duymamıştım. Bu ilginç. Tamam hocam. Yani diyorsun ki belli dönemde, o dönemde özellikle yani hastalarımızın bir kısmı Ramazan'dan önce tansiyonlar çok regüle oluyor. Ama Ramazan'a geldiği zaman bir de bakıyorsunuz ki ataklar oluşuyor. O zaman önceki deneyim bunun için bir kriter oluyor. Hocam çok teşekkür ederim. Tabii şimdi bu dönemde Taha'ya geçiyoruz. Diyoruz ki hani ibadet o ruhun gıdasıdır. O ruhun gıdasını kaybetmek istemiyoruz ama ruhumuzu da bir nasıl koruyarak ibadet yapacağız? Onu bir Taha anlatsın bize.
Şimdi ben öncelikle Ramazan'da oruç tutmanın olumlu etkilerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi uzun süreli açlığın hem oksidatif stresi azaltıcı, hem mitokondriyal enerji metabolizmasını dengeleyici, hem de nöroinflamasyonu azaltıcı etkileri var.
Bizden beklenmeyecek başlangıç yani Taha. <laughs>
Yani bu da uzun vadede dikkati, odaklanmayı, konsantrasyonu, hafızayı ve bilişsel fonksiyonları olumlu etkileyebiliyor. Aynı zamanda stres dayanıklılığımızı arttırabiliyor ve ruhsal dayanıklılığımızı arttırabiliyor. Aynı zamanda uzun süreli açlık beyin kaynaklı büyüme faktörü dediğimiz BDNF düzeylerinde bir artışa neden olarak anksiyete ve depresyona karşı bizi koruyor aslında. Tabii Ramazan'da neye dikkat etmemiz gerekiyor diye bakacak olursak önce uyku düzenine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Ramazan'da ilk önce uyku düzenimiz bozuluyor. Uyku düzeni bozulduğunda da gün içinde daha kaygılı, endişeli, huzursuz ve daha keyifsiz oluyoruz. Daha halsiz ve yorgun hissediyoruz. Aynı zamanda dikkat ve odaklanma sorununu daha fazla yaşıyoruz. Özellikle aynı saatlerde yatmak, aynı saatlerde kalkmak bu süreçte oldukça önemli. Yine sosyal ritmimizin düzenli olması için iftar saatlerimiz sabit ama sahur saatlerimizin de sabit olması gerekiyor. Ve gün içinde bizim işte Kültürümüzde kaylule denilen, diğer kültürlerde siesta denilen uykunun 45 dakikalık gün içindeki şekerlemelerin dikkat, hafıza, konsantrasyon ve duygu durum üzerinde olumlu etkileri olduğunu söyleyebiliriz. Ramazan'da gün içinde kısa bir şekerleme, 40-45 dakikalık bir uyku uzun vadede ruh sağlığımızı güçlendirici bir etki yapabilir. Tabii burada
Ben Taha'dan bir de şeyi bekliyordum. Hani işte bizim kültürümüzde geleneksel olarak akşamlar hep bir araya geliyoruz, birlikte iftar açıyoruz, birlikte sahur yapıyoruz.
evet.
Onun da bir faydası var mıdır ruh sağlığımıza?
Ondan da bahsedeceğim hocam.
Tamam.
Tabii bunun dışında dehidratasyon bizim için oldukça önemli. Dehidratasyonun hem duygu durumumuz üzerinde etkileri var. Susuz kaldığımızda daha kaygılı ve endişeli oluyoruz. Kafa karışıklığı daha fazla yaşıyoruz. Dikkat, odaklanma sorununu daha fazla yaşıyoruz. Ramazan'da özellikle bol sıvı tüketmek bu açıdan zihin sağlığımızı da korumak açısından, özellikle bilişsel fonksiyonlarımızı korumak açısından oldukça önemli. Yine özellikle bazı ilaçların, özellikle bizim bipolar bozuklukta kullandığımız lityumun kan düzeyleri susuzluğa bağlı olarak yüksek düzeylere çıkabiliyor ve lityum zehirlenmelerine neden olabiliyor. Bu nedenle özellikle ilaç kullanan hastaların doktorlarına danışarak oruç tutmaları bu anlamda oldukça önemli. Yani dehidratasyonun hem bilişsel fonksiyonları bozucu hem de bazı ilaçların kan düzeyini yükseltici etkileri olabiliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun dışında tabii Ramazan'ın aile bağlarımızı kuvvetlendirici, sosyal bağlarımızı kuvvetlendirici bir etkisi var. Bu da ruhsal dayanıklılığımızı arttırabilir. Bağlanma hormonu olan oksitosin düzeylerini arttırabilir. Bu da bizi depresyona ve kaygı bozukluklarına karşı koruyucu bir etki yapar. Aynı zamanda endorfin düzeylerinde bir artış olur sosyal bağlarımızı kuvvetlendirdiğimizde. Ramazan'da bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta aslında Ramazan'ın bir faydası da hazzı ve ödülü erteleme. Yani bizim doğal ödüller dediğimiz yeme içme, cinsellik ve sosyal aktiviteler. Bunlar doğal ödüller. Ramazan'da bunları önemli ölçüde belli sürelerde erteliyoruz. Bu da hazzı ve ödülü erteleme özellikle dürtü kontrol bozukluklarında ve dürtü kontrolümüz üzerindeki etkiyi arttırmada oldukça etkili oluyor. Bu tabii bağımlılıklarda oldukça önemli. Ramazan özellikle sigara, alkol, madde bağımlılığı ve diğer davranışsal bağımlılıklardan kurtulma anlamında bizim için bir başlangıç olabilir.
Evet, evet.
Yine Ramazan'da ödülü ve hazzı ertelemek öz disiplinimizi arttırabilir. Yine bu da uzun vadede ruhsal dayanıklılığımızı artırıcı bir etki yapabilir. Ramazan'da genel olarak hani uyku düzenine dikkat edersek, dengeli ve protein ağırlıklı beslenirsek ve bol sıvı alırsak Ramazan ruhsal açıdan daha sağlıklı geçecektir diye düşünüyorum.
Yasin bahsettin kötü alışkanlıklardan, işte bizim yani çok kardiyologların işte özellikle sigara dedikleri zaman veya sizin de bahsettiğin diğer mesela hastalar diyorlar ki o dönem içerisinde özellikle alkol alanlar 11 ay içebiliyor ama Ramazan'da içmiyor.
Evet.
Onu çok güzel ayarlayabiliyorlar. Peki sevgili Taha, yani senin aynı Esin Hoca ve Şehmus Hoca da gibi Yani şu hasta grubu kesinlikle bu Ramazan'da oruç tutmasın diyeceğim bir grup var mı?
Ben hocam bizim açımızdan şöyle düşünüyorum. Hastalık yoktur, hasta vardır. Yani doktora danışarak kullandığı ilaçlar, ek tıbbi hastalıklar değerlendirilerek ve o anki klinik durumu değerlendirilerek karar verilmesi daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani şu hastalar tutamaz, bu hastalar tutamazdan ziyade doktora danışarak o anki klinik durumla birlikte değerlendirmeler yapmak daha sağlıklı olur. Ramazan özellikle uyku bozukluğunun tetikleyici bir etki yapabileceği bipolar bozukluk hastaları için, yine uyku bozukluğunun psikotik alevlenme yapacağı şizofreni hastaları için riskli olabilir. Özellikle bu hastaların mutlaka doktorlarına danışması gerekiyor oruç tutmak için.
Peki, çok teşekkür ederiz. Soru veya katkı yoksa tabii dediğim gibi ruhumuzu bu dönemde en iyi şekilde nasıl yüceltebiliriz, faydalanabiliriz onu değerlendirmek lazım. Tabii Sevgi hocamız hem iç hastalıkları hem de geriatri açısından değerlendirdiğiniz zaman hocam siz bu dönemde ne tavsiye edersiniz?
Şimdi Esin Hocam, diğer hocalarımız genel bahsettiler. Ben tabii yaşlı özelliğinden bahsedeceğim. Şu anda Türkiye'de yaş nüfus oranı %11.1. 86 milyon 96 bin 192 kişinin yaklaşık 10 milyonu yaşlı. Yani bu neden bu? Bu 2024 verisi adrese dayalı nüfus sayımına göre şu anda karşımıza çıkacak her türlü branşın karşısına çıkacak hastalıkların büyük bir yüzdesini takdir edersin yaşlı oluşacak. Hocam siz de takdir edersiniz, artık eskiden çekindiğimiz işlemleri artık yaşlara yapabiliyoruz.
Bir danışarak yapıyorum.
<laughs> Bilal Hocam'ın bu konuda eskiden yaklaşmazdık, anjiyo bile çekinirdik. Şu anda çok güzel işlemlerle hastanın yaşamına katkıda bulunuyoruz. Ortalama yaşam süresi uzadı. Kadınlar burada biraz daha şanslı. Kadınların ortalama yaşam süresi 80, erkeklerin 75, işte 78 bir yaşam süresi var. Ve hastalık yüküne bakmışlar. Yine 2023'te 2025'te açıklanmadı. %78, 65 yaş üstü %78 kronik hastalık var. Bunun içerisinde tansiyon var, diyabet var, koah var, işte hocamın hastalıkları, psikiyatrik hastalıklar, demans, bir sürü hastalık var. Popülasyon biraz sıkıntılı. Ben şöyle bahsetmek istiyorum. Diğer hocalarımız bahsetti. Yaşlılığa bağlı değişiklikler kapsamında kırılgan yaşlıdan bahsederek Ramazan'la bağlantısını kurmak istiyorum. Yaşlılığa bağlı bir takım değişiklikler oluyor. İşte ağız kuruyor, tad alma, koku alma, görme duyusu azalıyor. Bunlar genelde besinde bir seçicilikte azalma. Yani her gıdayı sevmiyorlar. Mesela proteinli ve sebze yemeklerini sevmiyorlar. Susama refleksi azalıyor. Suyu vücut susuzluğunu hissettirmiyor. İhtiyacı olan suyu içmiyor. Soruyorsun su içiyor mu ama günde 2 bardak su içiyor. Çünkü reflekse istinaden davranıyor vücut. Su volümü azalıyor, kas volümü azalıyor, vücutta yağlanma miktarı artıyor. Bu da metabolizmayı azalttığı için yemek talebi de azalıyor. Sorsanız bir beslenme gününü tuttursanız yiyorum diyen yaşlı da bile günlük ihtiyacın çok az kısmını alıyor. O yüzden yaşlılık zaten kendi başına beslenme konusundan sıkıntı oluşturan bir süreç. Aynı zamanda yaşa bağlı değişiklikler, kardiyovasküler, renal değişiklikler. Mesela hocamız bahsetti, böbrek hastalığından bahsetti ama kreatin değeri normal olup GFR'si azalmış yaşlılar var ki yaşlılık 65'te başlamıyor. 40'lı yaşlardan itibaren başlıyor rezerv azalmaları. Bu da yani kreatine baktığınız, senin böbrek fonksiyonu normal dediğinizde GFR'si azalmış bir yaşlıyı yanlış yönlendirmiş olabilirsiniz. Yaşlının bir de şöyle özelliği var. Su içmediği gibi ayağa kalktığında tansiyonu ayarlama mekanizmaları da gevşek çalışıyor. O yüzden ayağa kalktığında bir anda ortastatik hipotansiyonla düşebiliyor. Bunları düşündüğümüz zaman tabii ki Bir de araya giren diğer kronik hastalıkları düşündüğümüz zaman daha dikkatli olunması gerektiğini söylüyorum. İşte bu bağlamda kırılganlığa girmek gerekiyor. Kırılgan yaşlı bu fizyolojik değişiklikleri çok fazlasıyla yaşıyor. Yaşı arttıkça daha fazla oturuyor ve hastalık eklendikçe daha fazla oturuyor. Genelde bu kişiler kilo veren, istemsiz kilo veren, el sıkma gücü azalmış, yürüme hızı azalmış, kendini bitmiş tükenmiş hissedip günlük yaşam aktiviteleri azalmış olan kişiler normal fit olan yaştaşlarına göre başkalarına daha bağımlı, birçok ilaç kullanan, ilaç yan etkileri ve müdahalelere daha çok yan etkilere, daha çok yan etki oluşturan kişiler. Bunlar kırılgan. İşte bizim asıl da bu kırılgan yaşlara dikkatli davranmamız gerekiyor ki bunların çok hastalıkları var. Çok ilaç kullanıyorlar. Karaciğer metabolizması azalmış, GFR'si azalmış yaşlılar. O yüzden işbirliği şeklinde Taha Hocam'ın dediği gibi bireysel değerlendirmek gerekiyor. Benim günlük pratikte fark ettiğim, benim yaşlarım hepsi oruç tutmak istiyorlar. Çünkü onun verdiği maneviyatı biliyorlar. Burada doktor olarak şöyle yapmak lazım. Orucun faydasına inandığımızı göstermemiz gerekiyor. Çünkü onlar hemen ön yargıyla geliyor. Doktor hemen işi yapacak, itiraz edecek ve beni engelleyecek deniyor. İlk önce bu güveni vermek gerekiyor. İşte intermittent fasting kapsamında orucun faydalarından bahsetmek gerekiyor ve ona inandığınızı söylemek gerekiyor. Ve hocalarım da bahsettiği gibi eski tecrübelerini sormak gerekiyor. Yani geçen Ramazan'da nasıl yaşadın, neler yaşadın, bunları hep beraber bir değerlendirelim deniyor. Genelde mesela çocukları hocam çok kötü geçirdik ama ısrarla yine tutmak istiyor diyorlar. O yüzden onun da alanına, otonomisine saygı duyarak, eski tecrübelerini de göz önüne olarak ve oruç tarafında olduğumuz spiritüel anlamda, nefis anlamında ve şey anlamında, sağlık anlamında belirterek şey yapmak lazım. Ve ben şey diyorum, işin tıp kısmı bende ama siz benim büyüğümsünüz. Dinimizin kolaylık hocamız da bahsettiği bir kısmını siz biliyorsunuz. Dinimiz kendinize zarar vermenizi istemez. O şekilde şey yapalım. Çünkü bazen ilaçlarını ayarlamam çok zor oluyor. O kadar günde 15 tane ilaç, 8-9 çeşit ilaç kullanıyor. Bunları bir yerlere sığdırmam zor. Diyabetik hastanın hipoglisemideki sıkıntıları bir gençten daha fazla olabiliyor. O glisemi. Şeyden susama refleksi azalmış bir yaşlı. İlaçların yan etkileri Taha hocamın söylediği gibi artıyor. O yüzden bu şey bağlamda bu tür sıkıntıları konuşarak karşılıklı işbirliği şeklinde ve muhakkak da yaşlı hastanın Ramazan öncesi bir geriatri, özellikle kırılgan yaşlının geriatri kontrolüne gelerek planlamanın yapılması şeklinde önerilerimle hastalarımı Ramazan'a hazırlıyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hocam mesela şöyle, bazen yaşlı diyoruz ama bir tane işte bize hasta geldi. Ben dedim ki herkese bu yaşınızı söylemeyin dedim.
Tabii.
95 yaşında işte ileri aort darlığı, yaylada odun kıramıyorum diye doktora gitmiş.
Maşallah.
Doktora gittikten sonra da kapak problemi oldu. Yani yaşlı kavramı tabii sadece takvim yaşı olarak değerlendirmemiz doğru mu?
Kafa kağıdına göre değerlendirmeyin yaşlıyı. Hastanın fiziksel ve zihinsel rezervlerine göre de değerlendirin. 65 yaşında bir hasta geliyor, bir sürü hastalığı var, stroke geçirmiş, bir sürü ameliyat, komplikasyonlar vesaire, artık tam bağımlı olmuş. Bu hastayla 80 yaşında tarlada tapanda çalışan, herkese akıl veren veya hocamıza gelen, tavi için gelen hastalar diyorum ya, yani tavi hani korktuğumuz bir şeydi.
Hocamız çok güzel, başarılı tabii operasyonları yapıyor. Hasta gerçekten anjinasız, senkopsuz işine devam ediyor. El sıkma gücü, yürüme hızı, kendini bitmiş tükenmiş hissetmeyecek ve günlük işlerini yapacak. Bunlardan 3 kriter varsa kırılgan diyoruz. Ama her an değerlendirmek gerekiyor. Bir yıl önce kırılgan olmayan şimdi kırılgan olabilir. Kafa kağıdına göre değerlendirmiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Betül, Fatma Betül, hangisini kullanıyorsun bilmiyorum ama.
Aile içinde Betül ama
O zaman biz aile içi olduğuna göre biz Betül diyelim. Şimdi Betül, hastalarımız tabii sana en çok soruyorlardır işte ne yiyip ne içeceğim, bir de özellikle bu dönemde sağlıklı beslenelim ama kilo almayalım kaygıları da var. Çünkü Ramazan'da en çok sıkıntılardan bir tanesi de özellikle o, yani hem mükellef sofralar kuruluyor, akşamları ailece hep beraber bir araya geliyoruz. O yoğun bir yani muhabbet içerisinde ne yazık ki çok tüketim artıyor. Sen ne dersin? Yani bu dönemi nasıl sağlıklı bir şekilde geçirebiliriz?
Evet hocam, şöyle öncelikle bir hafta kala zaten biz listeleri tekrar güncellemeye başlıyoruz hastaların. Onların o şekilde, ama size de o listelerde zaten aşağı yukarı aynı şeyler, o tiyoları veriyor olacağım. Şimdi şöyle hocam, aslında kilo almanın genel sebebi toplum içerisinde de gün boyu aslında çok fazla atıştırma, bazen öğlen yemeği yemeden bir şeyler atıştırarak akşam eve gidiliyor ve çok fazla miktarda yemek yeniliyor. Ardından bir yorgunluk hissiyatı yaşıyorsa kişi, biz onda yükselen şekerin ardından yağ dönüşme gözlemliyoruz. Yani bu uzun süreli açlığa, bu detoks sürecine rağmen, Ramazan'a rağmen kişi kilo alıyorsa o zaman iftarlarda gerçekten tüketmesi gerekenin fazlası bir gıdayı doğru olmayan bir sıralamada tüketiyor demektir. Doğru sıralama için bizim aslında önerimiz önce sebze, sonra proteine yer vermek, en son karbonhidrat grubuna geçmek. Eğer ilk lokmamız, ilk kaşığımız pilavdan oluyorsa, ilk lokmamız ekmek oluyorsa ya da ilk kaşığımız hatta çorba alıyorsa aslında biz normal akşam yemeklerinde kilo alıyoruz demek oluyor. Mecburen çorbayı zaten bulunduracağız ki olması gereken o geçiş süreci için geçerli. Ama bazen çorbaların içerisine çok fazla un katılabiliyor. Yani onlar da artık sıvılaşmış bir şeker haline geliyor. Bazen bir kase çorbada 5 dilim ekmeğe eşdeğer kalori olabiliyor. Bu noktada beyaz un yerine tam buğday unu kullanmak, sebzelerle biraz kıvamı arttırmak, bu daha iyi olacaktır. Özellikle eğer şekerle alakalı bir insülin direncimiz varsa beyaz un ve patates katmamak daha iyi olacaktır çorbalarımıza, ya da az miktarda yarım kase gibi tüketiyor olmak yeterli olacaktır. Ardından ben diyorum ki böyle yoğurtlu bir sebze yemeği ya da zeytinyağlı bir sebze yemeğiyle devam edin. Bir 10-15 dakika ara verdikten sonra çorbanın ardından böyle bir geçiş yine yumuşak bir geçiş olacaktır. Günlük protein ihtiyacı kişinin kendi bir avuç içi kadar bir protein ihtiyacı var. Et, tavuk, balık ihtiyacı olarak. Bunu almadığında kişi aslında kas kaybediyor. Uzun süreli açlığın ardından da yine kas kaybediyor. Bu yüzden bir şekilde bu proteini almak, eğer gaz ve şişkinliği arttırmıyorsa bakliyat olarak da bu alınabilir. Etli bir sebze yemeği olarak da alınabilir. Yoğurt, cacık, ayran gibi şeylerle yine yanında desteklenebilir.
Bu noktada eğer kilo vermekle alakalı bir sıkıntımız varsa 5-6 kaşık da bulgur pilavı ya da işte basmati pirinç olarak tercih edebiliriz. Bu sıralamayla tükettiğimizde yemek sonrası o gelen ağırlık, yorgunluk hissiyatı oluşmayacaktır. Buna dikkat etmek önemli hocam. Sahur için bahsedecek olursak gün içerisinde susayabiliyoruz. Susatacak gıdalardan mümkün olduğunca uzak durmamız gerekecek. Peynir, zeytin gibi şeyler bizi susatabilir. Yumurta tüketebiliyorsa kişi, eğer ona karşı bir sıkıntısı yoksa haşlanmış veya da omlet olarak tüketebilir. Ben o noktada diyorum ki birazcık sebze ekleyebilirsiniz mesela. Çünkü sebze tüketimi az olduğunda kabızlık şikayetleri de artabiliyor. İşte mantar, ıspanak, dereotu, kapya biber, soğan, bunların hepsini mesela çok az bir yağda kavurup üzerine yumurta eklediğimizde bu aslında bizi daha uzun süre tok tutuyor. Öğünümüze ceviz ya da avokado eklediğimizde daha uzun süre tok kalıyoruz. Belli bir miktar biz bu dönemde
Burada da mı avokado çıktı? Her tarafta. <laughs>
Hocam tüketmeyi seviyorsa kişi, yoksa cevizi de tüketebilir, zeytin de tüketebilir eğer susatmıyorsa.
Tamam.
<laughs> Siz de yöresel beslenme şey. Üzerine hocam limonla zeytinyağını ekleyebiliriz. <laughs> Sevenler için. Evet. Hocam şöyle, bir de tam buğday ekmeği tüketmeyi öneriyoruz. Bu dönemde ketojenik beslenme listelerine devam etmeyi istemiyoruz. Özellikle karbonhidratın tamamen sıfırlanması gün içi hipoglisemi artırabilir.
Betül'üm, kefirle ilgili bir şey dedin mi? Kefiri ne diyorsun?
Hocam kefir güzel bir kaynak, tüketilebilir. Eğer kişi hiç sahura kalkma alışkanlığı yoksa, hocam ben orada bir şey tüketeyim, çok ufak bir şey tüketeyim diyorsa kefir olabiliyor bu, ya da kefir içine yapılmış smoothie'ler önerebiliyoruz. Mesela ben hiç uyanamıyorum. Kefir içine yapılmış.
Kaçırdım ben.
<laughs> Evet, smoothie
Hayır, ben Bülent'ten tiyolar alıyorum. Burada da yakalamışken. <laughs>
Hocam şöyle, aslında sahura kalkmayı öneriyoruz. Çünkü evet,
Ben kalkarım. Hiç şey yok.
tek öğünde o protein ihtiyacını alamıyoruz. O yüzden sahura kalkmayı öneriyoruz.
Bir sevabı var ya, Kayserliyim yani. Oradan da kazanmam lazım.
Evet hocam. Evet. Ama hiç kalkamıyorum diye danışanlar da kefir içerisinde chia, yulaf, meyve gibi şeyler ekleyip o şekilde blenderdan geçirerek birazcık daha tok kalmasını sağlayabiliyoruz ama hedefimiz daha çok yani yulaflı kaseler ya da böyle karışımlar yerine yumurtamızın, faydalı yağlarımızın, peynirimizin, az tuzlu peynirimizin olduğu bir beslenme programı. Böyle hocam.
Teşekkür ederiz. Bilmiyorum yani tabii şimdi Ramazan'da toparlayacak olursak yani bir taraftan en büyük kaygılar ne oluyor? İbadet ederken sağlığımızdan herhangi bir ödün vermeyelim. Gelecek sene de daha sağlıklı bir şekilde Ramazanlar geçsin diye tabii yani Esin Hoca bahsetti. Hastalarımız en çok şişkinlik, gaz, kabızlık, belli bir zamandan sonra kabızlıktan bahsediyor. Şehmuz Hoca böbrek problemi. Taha tabii çok daha felsefi girdi. Taha bize bir açlık mitokondrisinden, ondan sonra baktığımız zaman oradaki serbest radikallerden hiç yani bir psikiyatriden Duymayacağım şeylerle girdi. Çok teşekkür ediyoruz. Esin Hoca zaten geriatrinin, tabii ben yaşlandıkça bilmiyorum yani insanlar, özellikle ben torun sahibi olunca o duygu çok güzel bir duygu. Torunlarınla vakit geçirmek çok hoş bir şey oluyor. Betül'den de tabii bu dönemi nasıl sağlıklı bir şekilde, çünkü Ramazan'da hastalarımızın en çok şikayeti sevgili Betül kilo almaları, yani kilo aldıklarından yakınıyorlar. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.